Gül Özdoğan, pek güzel, pek hoş görünüyorsun. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, Oleg memnun kalmış mı geldiği o yayından?
Evet, çok memnun kalmış. Çok memnun kalmış.
Efendim Rus sanatçı Oleg, soyadı neydi?
Kulakov.
Kulakov harika şeyler yapmıştı, hatırlayacaksınız. Ve ben de kendisine bazı siparişler vermiştim. Bugün onları getirmiş. Benim iki tane sanat eserim oldu. Yani tepsim olmadı, sanat eserim oldu. Kullanmayı düşünmüyorum. Muhtemelen bir yerde <laughs> böyle duracaktır. İçine bir şey koymalara kıyamam.
Duvara da asılır.
Nedir bunun altındaki materyal?
El dövmesi yapılmış çelik bir tepsi ama sizinki yani şu tepsi o pres ama bu el dövmesi bir tepsi.
Ama bir imza atmamış.
Var var hocam.
Var mı?
Var var.
Ha, imzası da var.
Kenarda var.
Yani tablo almak gibi bir şey. Çok teşekkür ediyorum Ole'ye. Sağ olsun. Burada da çok güzel sanatını konuşturdu gerçekten. Çok uzun sürede yapılan, tek tek elde böyle her bir boyadan sonra fırınlanıyor. Şimdi Gül Özdoğan bugün çok güzel bir şey gösterecek Gül Özdoğan bize. Hepimiz yapabilir miyiz?
Herkesin yapabileceği çok kolay bir şey yapacağız bugün. Üstelik üretici firma bana dedi ki hocam sen gidip orada yapıyorsun ama seyircilerden de yapan olsun. 6 kişiye hediye gönderdi.
Nedir yapacağımız işlem?
Biz kadifelemece yapıyoruz bugün.
Kadifelemece yapıyoruz. Her şeyimizde bir <laughs> alengirlik. Yani kadife kaplıyoruz bir şeylerin üstüne.
Evet.
Bakın şurada bir örneği var kadife. Dokusu o kadar güzel ki. Bakın kadife. Süper güzel bir kadife kaplıyoruz. Nerelere uygulayabiliyoruz bu kadifelemeceyi?
Her yüzeye uygulayabiliyoruz.
Mesela
Ahşap, seramik, deri, tuval, her yere, duvar.
şimdi yeni yıl geliyor.
Evet.
Ardından sevgililer günü var. Bu ara gezmeler çok.
Çok.
Cepte para yok.
Yok.
Eski ayakkabı çok.
Evet.
Yenileyebiliyor muyuz?
Evet, aynen öyle. Ben hazırlığını yaptım. Hatta bunları da diyorum verelim.
Ayakkabıyı, çantayı.
Ayakkabıyı, çantayı, narı, daha da süsleyeceğim ben onları.
Aa, bakın çanta şöyle, böyle olacak.
Vay.
Çanta şöyleyken evdeki çantanızı düşünün, böyle olacak. Aa, yeni yıla kadifelemece.
Vay vay vay.
Aa, çok güzel Sibel.
Çok da güzel olur.
Bayıldım ben buna. Aa, ben neler düşünürüm. Bardak bile yapılır.
Hatta da
Bardağı bile kadifeleyebiliriz.
her şey olur. Her şey, her yüzeye uygulanabiliyor.
Fikirler böyle şey uçuyor mu? Aklınızda senin uçtu mu neler yapacağın?
Hı hı. Uçtu uçtu.
Aa,
Duvara yapılabilir motifler şeklinde.
kitlerimiz şu şekilde mi?
Evet, aynen öyle. Bir küçük kaftan var, yapıştırıcısı.
Ha, buna da kaftana yapıştırıyoruz.
Evet.
Ama isterseniz kaftana kullanmayın. Kaftanı normal boyayın.
Başka yere kullanın.
Yeşil bir çanta yapın.
Olur.
Ayakkabı yapın.
Olur.
Olur, her şey olur.
Hemen görelim Gül Özdoğan. Bunu detaylı bir şekilde görelim. Buyurun.
Şimdi hangi yüzeye yapacaksak o renk toz kullanıyoruz.
Hı.
Yani şimdi ben bu ayakkabı lacivert, lacivert toz kullanacağım. Eğer seramik gibi beyaz bir yüzeyse ben bunu kırmızı kaplamak istiyorsam akrilik boyayla boyuyorum.
Ha.
Önce bir kat akrilik boyayla boyuyorum. Ama bu gibi yüzeylerde gerekmiyor böyle bir şey. Çünkü zaten bir rengi var. Üzerine direkt yapıştırıcıyı kullanabiliyorum. Seramiklerde veya başka yüzeylerde boyuyorum. Nasıl kullanıyorum? Bir yapıştırıcısı var. Özel bir yapıştırıcı bu.
Hı hı.
Bu yapıştırıcıyı bir sünger yardımıyla, ben şimdi saplı bir sünger kullanıyorum ama herhangi bir sünger de olabilir bulaşıkta kullandığımız. Yüzeye süngerle darbeler şeklinde yapıyorum. Bakın böyle sünger olduğu için köpük köpük oluyor. Onu köpük köpük bırakmıyorum. Tekrar üzerinden tekrar tekrar geçip yerleştirmeye çalışıyorum. Burada eğer yapıştırıcı gelmedi, bunun farkında değilim, küçük gözenekler var. Yaptım işimi bitirdim, delik kaldı.
Hı?
Ne yapacağım? Tekrar aynı yere, aynı tutkalı tekrar sponçlayıp aynı işi devam edebilirim.
Peki neden fırçayla sürmüyoruz da süngerle sürüyoruz?
Neden? Çok güzel bir soru. Fırçayla sürdüğümüzde fırçanın kıllarının çizgileri oluyor. Bize boşluklar bırakıyor.
Ha.
Süngerle defa defa üzerinden bastırıp yedirmeye çalışıyorum. Olabildiğince defa defa üstünden gidiyorum.
Hı?
Bütün püf noktası bu. Bu işi yapıp bitirdiğim zaman vernik yapmıyorum. Vernik istemiyor.
Hı?
Güzel bir görüntüsü var çünkü.
Kıvama geldiğini nereden anlıyoruz?
Kıvama geldi.
Şeffaflaşıyor mu?
Evet.
Bakın bu kıvama gelmiş.
Evet.
Mesela şurada bu bakın. Aa!
<laughs> Olsun, önemli değil.
<laughs> Ay çok özür dilerim.
Olsun.
Nasıl kadifeleyeceğiz? Ay, yani onu göstermek istedim ama yani bayağı kuvvetli bir şeymiş.
Evet. Şeffaflaşması zaten kurumuş olduğunu gösteriyor ki bu da 10-15 dakika gibi bir zaman alıyor.
Peki ayakkabımıza, çantamıza da yapacağımız zaman mesela buna lacivert yapacağız. Lacivert çanta. Üstünü yapıyoruz. Kaç saat duruyor bu böyle? Söyledin şimdi.
İşte 15-20 dakika durması yetiyor.
15-20 dakika durması yeterli.
Yetiyor.
Ayakkabılarımızı harika yapabiliriz. İnanın ki şeyden güzel oluyor.
Bir de çizilmiş, kötü olmuş, işte o ayakkabı ayağıma rahat benim, seviyorum.
Ay evet. Çizme bile yapılır.
Tabii ki benim öğrencilerimden abajur teli Varmış bir öğrencimin.
Yapılır.
Üzerine kağıdı çok kötü olmuş. Kapladık. Muhteşem oldu.
Aa, çok iyi. Şimdi birazcık başlayalım. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Bu ayakkabı kaç numara?
39.
39 numara ayakkabı. Bakın bu 38'den 39 oldu bugün. Ben 38 olduğum için hep 38 veriyoruz. 39 numara ayakkabı. Şimdi kadifelenecek bugün seyircimize ve bir çanta. Armağan. Evet.
Kutudaki tozu, yapışkanı sürdüm, şeffaflaştı. Üzerine döküyorum ve elimle yediriyorum.
Ne diyorsun?
Yapacağım başka hiçbir şey yok.
Sonra vernik falan hiçbir şey.
Hiçbir şey gerektirmiyor.
Ay ne diyorsun? Çok güzel. Böyle bir elbise.
Hiçbir şey.
Ay bu sanatçı arkadaşlarımın, sahne sanatçılarının çok işine yarayacak harika bir fikir.
Çok işine yarar.
Yani evde kendiniz yapabilirsiniz.
İşte eskiyen ayakkabımı yeniledim.
Mesela Sezen Aksu bu konularda çok yeteneklidir. Valla Sezen seyrediyorsa hemen <laughs> ben bundan yapayım diyecektir. Evet, kadifeleme yıkılıyor.
Evet.
Çok güzel, bir de süs yapılabiliyormuş. Şimdi Gül Özdoğan onu yapacak.
Evet, bunu biraz daha süslemek istiyorum. Hani gece giderken giyeceğiz ya. Onun için
Niyeyse böyle gece gideceğiz. Ayol kabul gününe gideceğiz belki öğleden sonra.
evet. O da olabilir.
O da olabilir.
Bunun için bir stencil kullanıyorum.
Benim saçlarım var. Evet.
Hazır şablon bu. Ayakkabımın yapmak istediğim bölümüne şablonu koyuyorum. Parlayan, ışıltılı bir pasta var elimde. Onu bir bıçak yardımıyla üzerine sürüyorum. Yalnız bu işi yapacaklarsa eğer uygulayanlar bu pastayı sürerken mutlaka mutlaka ince yapsınlar. Kalını güzel olmuyor.
Tamam, bu bilgi de alındı. Bu pasta ve kadifelemece malzemesi hobi marketlerde bulunuyormuş. Of, olay.
Şimdi kuruduğunda çok daha şık duracak.
Çünkü kuruyunca şıkırtılığı çıkacak ortaya.
Şıkır şıkır. Aynen. Bir başka yere koyuyorum.
Bir izleyicimiz demiş ki oda kapılarını kadifeleyebilir miyiz demiş. Çok masraflı mı olur acaba?
Çok pahalı bir ürün değil ama hani bir kapıyı kadife belki belli bölümlerini yapmak da
Hah. Belli bölümleri güzel olabilir. Bir izleyicimiz demiş ki deri bir sehpam var, kuş gagaladı. Reklamda okudum. Kuş gagaladı benim sehpayı demiş, onu yapabilir miyim? Tabii ki. Tabii ki. Önce yine anlatalım yeni açan izleyicilerimiz için. Bir yapıştırıcısı var beraberinde bunun. Yani şöyle göstereyim. Beraberinde şöyle kit şeklinde bu. Yapıştırıcıyı sürüyoruz.
sürüyoruz sünger yardımıyla.
Süngerle böyle, nerede o süngerin? Şurada.
Burada.
Yani bu süngerle veya bir bulaşık süngeriniz bununuz yoksa pıt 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 sürüyoruz.
Evet.
Bekliyoruz 15-20 dakika.
Sonra tozumuzu üzerine döküp elimizle yavaş yavaş okşuyoruz. Bir de stresini alıyor insanın, çok keyifli bir şey.
Yani şuna hayret ettim. O kadar güzel olmuş ki şu. Yani seramik bal kabağı. Bunu ne renk yapacaksın?
Evet.
Turuncu mu yapacaksın?
Evet, aynen o renk yapacağım. Hatta biraz sarıları da üstüne ilave edeceğim. Hani üzerine bir daha bir daha çalışılabiliyor ya. Turuncu yapacağım. Sonra sarı, tekrar yapıştırıcı sürüp sarı dökeceğim üzerine.
Süper güzel. Yapmak istediğimiz renk altında olması lazım. Mesela Gül Özdoğan bunu önceden tahmin ediyorum yeşile boyadın.
Evet, yeşile boyadım.
Turuncu yapacaksak turuncuya, kırmızı yapacaksak kırmızı, lacivert yapacaksak ya da gece mavisi yapacaksak altındaki rengin üstüyle uyumlu olması lazım. Hı. Çok güzel. Gül Özdoğan sayende nefis bir şey öğrendik.